This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Anladınız zaten değil mi? <laughs> Emre'ye bakın, evet, twerk atıyorum karşımda. Oğlum uzun zamandır Minecraft oynamıyorduk.
Geldiler.
Psikolojimiz bozuldu girdiğimiz gibi ya, baksana. Aga bu ne? Yalnız beyler videosunu çekmedim, çok fazla oyun oynuyoruz, anlasınız. Aa uçuyor. Hile. Aha gitti. Aşağı attım ben onu. <laughs>
Aldım ben bunu kanka büyük ihtimalle.
Herif uçtu kanki kafama.
Evet.
Püh, aman. Lan ne oluyor? Evet şunu şöyle bunu böyle. Oo, unutmamışız lan biraz. Geliyorum, bekle beni. <laughs> Beyler az önce de bir maç girdik, hemen öldük zaten, kaybettik maçı, çok belli biz.
Hayır ya. Neyse alırsın.
O sen o aşağı atladı adam direkt, yani yediremedik hangi seni öldüremedi.
Yok engel.
<laughs>
<laughs> Tamam sorgulama. <laughs> Kanka gülme.
Herif dedi ben oynamıyorum dedi, atladı aşağı bırak.
Gülme kanka, psikolojim bozuluyor.
<laughs> Ya.
Ay. Lan elmas yok.
<laughs>
Lan <laughs> elmas yok.
Elması yerini mi unuttun ama?
Elmas yok lan harbi.
Oğlum elmas neredeydi ki?
Oğlum elmas daha fazla değil. Nerede lan?
Allah Allah. Allah Allah.
Lan bu arada cidden elmas yok ha.
Oo oraya geliyor. Oo ne yaptım ben, ne yaptım ben oğlum, ne oluyor lan?
Maybe you should take it slow.
<laughs> Kanki TNT ile kill aldı.
<laughs> Nasıl?
Ne yaptığımı daha bilmiyorum ki.
TFT nasıl kill aldım?
<laughs> Evet, evet çok proyum ama.
Aynen aynen. <laughs> Aynen aynen.
Evet, yıllar sonra <laughs> Minecraft'ta adam öldürmeden kill almayı başardım.
<laughs> Sanki Minecraft'ta böyle özürlü gibi oynuyoruz.
<laughs> Burası kimin base'i oğlum? Tahtayla kaplamışlar. Ya içeride insan var mı? Ha, varmış, hareket ediyor. The Berkay SSS. Aga yani ismi <laughs>
<laughs>
ne yapıyor? Shift çekiyor. Oo güzel. Ben de çekmeyi severim, gel.
Şut çekmek. Oo 31 ama. <laughs>
Aa! <laughs> Oğlum nasıl öldürüyorum lan? <laughs>
Kanka Yıldırım PvP'si olduğun için olabilir mi?
Anlamıyor.
<laughs> Yıldırım PvP.
Ya tabii
Ya bir şey söyleyeceğim bu arada. Harbi yatak yok. <laughs> Ay yatak diyorum ya.
nasıl yatak yok oğlum? Oğlum kırım turuncu nerede? <gasps> O beni gördü. Sen beni görüyorsun. Aga adamın herifin base'ine gidiyorum. Herifin umurunda değil amına. Ben ne yaptım? Kanki <laughs> ben eğim kaydı herhalde, aşağı düştüm oğlum.
<laughs> Ne yaptın sen harbi?
Ya Valorant'tan sonra hep böyle oluyor bu oyunlara girince. Neyse easy easy easy. Çok iyi oynuyorum oğlum, ben anlamadım ama baksana. 5 öldürme, 2 yatak kırma.
Kanka sen bizim yatağı kırdırsana ya. <laughs>
Yatağı mı kırayım he? Kırılmıyor kanki. Kendi yatağımmış amına. Gerizekalı yazdı alttan, ben gördüm onu.
Ay, ya hayır ya.
Bak gizli mesaj attı bana birisi.
Adam bomba attı.
<laughs>
Ya oğlum.
Oo füze geldi.
Allah Allah. Nereden geldi acaba?
<laughs> Oh düşüyordu.
Gökten mi geldi? Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs>
Aga harbi elmas nerede lan?
Ben dedim oğlum sana.
Ananı satayım, elmas yok. Aa!
Oğlum.
Oğlum elmas yok.
<laughs> Ben sana ne dedim oğlum zaten.
Ananı satayım.
Aha, lan elmas burada lan.
Aa oraya mı almışlar?
Elmas bizdeymiş.
<laughs> Vay amına.
Elmas bizdeymiş. <laughs>
Vay amına.
Adam aşağı düştü. <laughs> Düşmedi.
Cika ne oluyor?
Adam ben aşağı düştü zannettim yolu yaparken.
Aga nerede herif?
<laughs> Base'ine gidiyor.
Base'de mi gidiyor? Base nerede onun?
Şimdi bir şey derdim de neyse ya.
<laughs> Puştunu ya.
<laughs> Yazdın mı kanka chatten?
Yok yok gerek yok. Adam mı yakınlarda mı?
<laughs> Yazdım kanka.
<laughs> Junior.
Aa, <laughs> şimdi neyse.
Lan amına. Oo sanat eserine bak sen ya. Yılın eseri bak şuna bak. Emek verip yapmış.
Bekle dur bekle kal. Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal.
Hayır hayır uçur uçur.
Olduğun yerde kal.
<laughs>
Ya hayır ya uçurmayacağım. Vallahi uçurmayacaktım.
Aga herif nereden?
Şu an uçurursan ağlarım bu arada.
Herif gidiyor arkamızdan görünmezlik alıp gitmiş, anasını satayım.
Bana ne?
Haklısın oğlum.
Aa, bir dakika lan.
Sana ne anasını satayım. Beni ilgilendiriyor zaten. Sana ne ama.
Bir dakika lan.
Ya o herif nerede ama?
Oğlum bunlar ucuzlaşmış mı lan bu şeyler sanki?
<laughs> Neler ucuzlaşmış mı amına?
Harbi lan. Vallahi vallahi kanka bak işte şeye bak bir kanka ucuzlaşmış şeyler.
Çocuk benim belki
Bu neydi lan bunun ismi?
neler ucuzlaşmış lan?
Market ucuz şu bu şey marketi yüksek market ucuzlaşmış ha.
Yo aynı. Yo. Aa altın maden aynen aynen.
<laughs> Kanka değil.
2 2 2. Oha lan çok iyi olmuş. Ananı satayım, uzun zamandır girmeyince böyle oluyor demek ki.
<laughs>
Aga baksana.
Kanka CraftRise oynamaya kaç ay oldu?
Ananı Ya oğlum.
<laughs> Gel ya.
Son videoma bakacağım zaten.
Lan
Ne oluyor lan?
Oğlum bir dakika. Tek adam öldüren kişi ben miyim lan?
Aga.
Nameless var ya. Ne oldu lan?
Yo, birinci benim. Aga ne oluyor oyunu? Neyse birinci part bu kadar. Hemen ikinci partta sizlerle tekrar görüşürüz. Aga Allah aşkına ne açtın sen lan? Abi biz öldük amına koyayım.
<laughs>
SkyWars açmış herif ya. Hadi eyvallah Bedwars'ta daşak daşak geçerek oynuyoruz da.
Yok.
Yani en azından kılıç kullanıyoruz. Burada olta var oğlum. Olta emin kaybetmişizdir biz.
Yok kanka o kadar değil be. Ben <laughs> CraftRise bıraktım.
Oğlum.
Son oyuncu oynuyorum ben kanka.
Bak videoda altta batar, bak YouTube'a bakarım en son attığım videoya. Oğlum.
Ha?
<laughs> Oğlum market nerede?
Bir an fırın aradım kanka.
<laughs> Ben de arıyorum oğlum lan.
Bir an fırın aradım.
<laughs> Ben de market ben de fırını arıyorum, market nerede diyorum, Allah Allah.
Allah'ım.
Oha.
Ben niye bu şekilde?
Oğlum base'den artık onunu satayım.
Ben niye şekilde var?
Base'den 875 vuran kılıç çıktı.
875 mi harbi mi diyorsun?
Pardon 825'miş kanka.
Abi gelme.
Aa geldi geldi. Aa vuruyor vuruyor vuruyor.
Adam sana doğru geldi bu arada. Sen herhalde.
<laughs> Kestim kestim.
Aldın mı lan helal.
İkisini de aldım. Oo geriye. Onunu satayım, çok iyi oyuncuyum. <laughs> Sen öldün mü lan yoksa?
Yo aldım ikisini de. <laughs>
Of erkek ya. Geldim.
Gelmeydi. Ne yapardı?
Yanıyor mu lan? Aga gap var mı yanında be?
Yok kanka daha yeniydim.
Oğlum daha yeni pushed.
<laughs>
Ya, İçtenlikle söylüyorum.
Ortadaki loot'u kimse benden başka kimse alamaz. <laughs> Hepsini sömürdüm.
Sen
<laughs>
gel gel, sana don vereceğim. Sen üşürsün sonra. Adama bak aman, enişte don giydi. Bot var mı bot ver bana.
Al kanka. Başka yok.
O ne oğlum? İtemlerin ismini unutmayalım da amına koyayım, sonra <laughs> rezil oluruz.
<laughs> O kadar değil kanka abartma.
Ne var burada, sen ne veriyorsun şimdi bana amına koyayım? Ben bana bunu ananı.
<laughs>
Oğlum hassasiyet bir an dönüyor, çıldırıyor. <laughs> Mouse'un kafayı yedi. Uf shit. Bu kim?
Bu adam ha. Adam var burada.
Bu.
<laughs> Ne yapıyor lan bu?
Dur yakalım o.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Yakalım onu. Cani cani işte. Ha, sen niye giriyorsun?
<laughs> Aldım ben. Ben öldürdüm.
Aga botu var mıydı onun? Su al. Bot ver bana, bot.
Boss al kanka. Attım oraya. <laughs> 10 itemde atıp atıp duruyorum hala.
Bot. Amına kodum çöp attı. Sen bu kim amına? Oğlum sen niye önüme çıkıyorsun adam? Adam mısın? <laughs> Lazım mazım sikerim ananı. Aga birisi bana vuruyor, tilt oldum ben. Senin ben hayatına kaymaz mıyım? Yumurta. Oha, yumurtalardan blok çıktı.
Nerede adam?
Ne bereketli.
Oha!
Oyun birincisi taktiği falan filan. <laughs> Herif nereye gitti lan? Agam sen ne yapıyorsun? Oktay!
Aldım.
Senin gelmişini geçmişine sülalene soyunuz. Bak sövdürtme çocuk bana artık, kill sal kill kill. Aga 0 2 öldürme ne? <laughs> Oyun başında aldım zaten ben onları ya.
5 öldürme.
5 öldürme ne? <laughs> Pezevenge bak ya. Yememiş içmemiş sıçmamış kill almaya koşmuş. Sen gel bakayım lan, bırakma da orada ikicik bir şey var zaten. 2 kill var şurada. Adamların yerlerini bilebiliyor musun sen nasıl? Hile. Reportlayın arkadaşlar.
<laughs> Ya oğlum.
Ha, kapı çaldı. Siktir git. <laughs> Bana kaldı.
Tamam al bunları hadi. Dur geliyorum.
Şaka yaptım lan. Adamlar şimdi elmas set çıkıyormuş ikisi birden. Ne yaptı lan bunlar?
Geldim beyefendi, herhalde alamadınız killleri hala. <laughs>
<laughs> Adamlar tuzak kurmuş, gel içeriye. Enayiler ya. Ananı sikeyim. Yakalandım. Agam hiç. <laughs> Kendi adamı yandı amına koyayım. Ha! Ha cici.
Aha!
Cici.
En son bir tanesini aldım. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz.
En sonunda bir...
Daha çok bunun tarzı videolar istiyorsan ananı satayım.
Hayır, ikinci bölüm. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam, bir part daha geliyor. Üçüncü partta görüşmek üzere. Herkes üçüncü parttan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Alperen, karşımdaki Salih. Bu videoda ya yapacağın şakayı. Ya mental sağlığımız bozuldu bizim şu şehre. Lan dur, sen nasıl hızlı koşuyorsun? Hile var bak bunda. Bunda Reach, Regedit her bok var. Reach, Regedit ne olduğunu daha bilmiyorum ama boş ver. Sende onlardan var var. <laughs>
Bilmediğin şeyi niye söylüyor?
Olsun. <laughs> Belki vardı.
Rich ne?
Reach uzaktan vurma diyorlardı bir ara ona Reach'e, değil mi?
Ya ben onu biliyorum bari.
<laughs> Biliyor musun?
<laughs> Biliyorum.
Biliyormuşum amına. Lan adam uçuyor zannettim.
<laughs> Yan taraf yok.
<laughs> Ne? <laughs> Ya başlarım ben böyle öyle, ben turuncuya gidiyorum abi. <laughs> Sen de sağ tarafa git. İki yerden de nane yiyelim biz.
Hadi.
Harbi gideceğim. <laughs>
Evet.
Ya yapma, ölüyoruz sonra hemen.
Kırarsan da götün veriyor mu?
Oo.
<laughs> He?
Tam iki kişi girdiler az önce, ben izledim onu. <laughs> 4K çekmişler.
He?
<laughs>
<laughs>
While I'm with my girlfriend.
Ya.
Bak bak. Hoppa.
Hop. Anan sırt. Aga uçup kaçıp lan uçuyor kaçıyor takla açıyor, ben gidiyorum hadi. <laughs> Sen de mi öldün?
Ne? Ne? Ne?
<laughs> Uçuyor kaçıyor takla açıyor, adamlara bak ama.
Ben senin mental sağlık var ya. Artık yok.
Ya. <laughs> Bir aralar vardı, artık yok.
Hiç yoktu zaten. Ne zaman vardı ki?
Lan ne aldım Allah aşkına, ben ne aldım az önce, o kadar para gitti. Ha,
<laughs> Bilmiyorum. Kanka pip atamıyorum gülmekten.
<laughs> Aga lan <laughs> anasını satayım.
<laughs>
Ha, eşya satın alıyorum. <laughs> Eşya yere atıyorum. Bir tane altın kalıyor, onu abi envantere alıyorum.
Çapraz geliyor bize. Kırmızı geliyor.
<laughs> Patladı ibneler. Aga bu yani olduğunu unuttular herhalde bende ya. Yazık. Oş. <laughs> Uçuyorsunuz. Hop gel gel. Ananı satayım. Nasıl? Nasıl? Ya ya ya. Öldük mü? Ben bilmiyorum da şu an.
Kırdım. Kırdım kırmızıyı.
Kurdun mu? Helal sana, helal sana. Türkiye'yi kurtar. Helal, Afrika'da susuzluğu buldu pezevenge bak. <laughs> O kadar sevindik ya. <laughs> Afrika'da susuzluğu buldu ne amına koyayım ya. Afrika'daki susuzluğun çaresinden buldu falan diyecektim. Susuzluğu ben de bulabiliyorum. Ya aga konuşmayı bile unuttuk artık.
Kanka <laughs> bizim mental sağlık var ya.
Ya zaten Valorant adam vuramayınca bir mental düşüyor. Şimdi CR çıktı başımıza. Sen dedin değil mi lan CR videosu çekelim diye.
Bekliyorum.
<laughs> Ya ben senin aklına niye uyduysam zaten.
Ama mental sağlık.
Ya senin mentaline de başlayacağım. Kestim. Oh. O uçuyor, adam uçuyor. Oh yeah bro.
Set my heart afire. Yeah.
<laughs> Ne oluyor lan? Lan adamları bitirdim lan.
Daha ne oluyor?
Lan oyunu ne zaman 2 aydır oynamıyorum.
Normal değil mi kanka? Alalım.
Kanka 2 aydır oynamıyorum be. Lan biraz iyi oynayın la birazcık la biraz. O kim lan? Sen midde ne yapıyorsun oğlum adamlarla? <laughs> Aa, 4K seyrediyorum şu an.
Ölmedim.
Ben bunu Discord'da atacağım ha. <laughs> Ben böyle şeyi kaçırmam. <laughs> 4K bulmuşum, seyrediyorum orada.
<laughs>
Emekli zirvesindeyim şu an. <laughs> Ay.
Sen neredesin lan?
Ben mi?
Neredesin?
Takılıyorum öyle, geziyorum base'den base'e. <laughs> Afyon yolcusu gibi hep cam kenarındayım ama. Vay amına. <clears throat> Uçtum. Aha. Aha. Oo, sağlam vuruyor bu herif. Ameli. Ananı satayım. Hop. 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 Hop.
Kanka gülmekten yarılacağım bu arada ben. Az kaldı.
Aha yedim.
Neyi? Yarram. <laughs>
Oh shit. Yeter artık, gelmeyin amına.
Kanka.
Ha ne oldu? Oğlum ben gümüşü bile eledim lan.
Ay sen dedin ya. Kanka.
Hı.
Gümüş yok artık kanka. Artık gümüş yok, gri var.
Aga <laughs> pardon.
Mango yok. Mango yok.
<laughs>
<laughs> Mango yok, turuncu var.
Aga ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum yalnız az önce çok iyi oynadım lan.
Ay, ay. Bana ne?
<laughs>
<laughs>
Ana. <laughs> Adamlar nerede kan, kırmızılar falan? <clears throat> Şimdi o zaman mide gitme zamanı geldi ama <laughs> sen ne yapıyorsun yine? Zıplıyor zıplıyor atlıyor ölüyor. <laughs> Bir adamlar tarafından tecavüz oluyor. Bir kendisi aşağı atlıyor. <laughs> Sen nasıl bir alemde yaşıyorsun oğlum? <laughs> Aa!
Kanka.
Adam gelmiş oğlum, bağırttın gece gece. Kırıldık. Parçala Behçet geldim yardıma. Gitti adam yere. Ne oldu şimdi? <laughs> Çaktırma.
Çaktırma. Çaktırma.
Ya oğlum sen niye lobi çekti? Aga 1 vs 1 kaldım var ya.
Psikolojim bozuldu.
Üf. Gel yayın açayım Discord'da ya. <laughs>
<laughs> Psikolojim bozuldu.
Yayın açayım mı Discord'a gel.
Ege sen FIFA tak ya.
Yo bekle, daha bekle oğlum, 1 vs 1 bu partın çıkması lazım. Yalnız kaç dakika video olacak oğlum, ben bunu editlemesi var bir de.
<laughs> Hayır.
Ya beni uğraştıracaksın sen yine ya. Ya biliyordum ben senin boylarını. Sen hainsin. <clears throat> Beni yalnız bırakacaksın editlerde yine. Tek başıma sabah akşam edit yapıyorum ben. Yazık değil mi lan bana? Ha, bana yazık değil mi lan? Oğlum, korkuyorum lan.
Kanal sahibi sensin. Kanal sahibi sensin. Ben zararlı değilim. <laughs>
Pezevenk. Oğlum insan bir arkamda durur. Pardon, arkamda durma. Sen dur. Sen yanlış bir şey söyledin az önce. Oğlum herif elmas kılıç çekmiş.
Aga elmas donsun. Amacın ne? Amına. Pezevenk yer elmas set, elmas kılıç.
Aa, bir dakika lan.
Bir de ne yapıyor?
Aa kanka bir şey söyleyeyim mi sana?
Şöyle bakayım.
Artık kutuları açarken istediğin şeyden çıkmasını ayarlayabiliyoruz lan.
Onu oyun başında fark ettim.
Mesela
GG kazandım. 8 öldürme 2 kırma.
hadi gel Bedwars oynayak.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Yani canımız sıkıldığı için aslında böyle video çektik. Uzun zamandır eğlenmiyorduk. Minecraft'ta da artık eğlence için gireceğiz. Böyle ara sıra ya <laughs> takım olacak var mı ya? Siktir gideyim ya. Ya bu çocuğu sonra takıma davet et. Discord'a çağır belki böyle işte böyle olacak ya. 31 kanka ne amına. Win istiyorum diyor çocuk. Ya bir gidin <laughs> lan bir gidin.
<laughs>
Beyler umarım videoyu beğenmişsiniz. Görüşmek üzere, bay bay. Salih bay bay de millete. Salih. La 31 <laughs> lan bırak chat'i, hadi görüşürüz ya.
Bay bay.